Vardı.
Hay Allah'ım.
Şşt, sakin ol.
Onu sevmiyor musun?
Hayır.
O seni.
Hayır.
O zaman birbirini deliler gibi sevmeyenleri içelim.
Al benden de o kadar.
Burası da yedek parçacılar esnaf lokantasına döndü şekerim. Öğle yemeklerini artık bundan sonra ulustaki lokalde almak istiyorum.
Ne o dedik? Sosyeteni mi sarstık?
Garson hesabı getirir misiniz?
Bırak hesabı kalk git. Biz öderiz. Esnaf lokantaları ucuz olur zaten.
Muhatap olma şunlarla hadi.
Haklı mıymış?
Evet ama olsun. Gene de biriyle evli o.
Ne yemeye karar verdiniz efendim?
Biz beyefendiyle ne güzel birbirimizi yiyoruz.
Ben bir şey yemeyeceğim. Karşı masaya sor. Dayak yemek istiyorlarsa biz ısmarlayalım. <laughs>
Heh. Bu oda tamam Suzan abla. Halıda mart böcekleri bile kalmadı.
İyi o zaman yatak odasını temizlemeye başla.
Hı hı.
Ben geldim. Müstakbel kocanız memnun, görevine hazırdır.
Size borcumu nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Ev sahibim de neredeyse gelmek üzeredir. Aman sakın bir pot kırıp durumu çaktırma lütfen.
Oo, siz hiç merak etmeyin. En deneyimli koca duruyor karşınızda. Benden daha iyisini bulamazsınız vallahi. Çok iyi bir seçim yaptınız, tebrik ederim.
Geldi galiba. Rolünü çok iyi oyna, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme.
Buyurun.
Merhaba, nasılsınız efendim? Rahatsız etmedim ya.
Rica ederim beyefendi, rahatsızlık ne demek?
Ayol niye fısıltıyla konuşuyoruz ki?
Hı?
E, ne bileyim, çocuğunuz, bebeğiniz uyuyordur. Uyanmasın diye.
Hah, bebek yok. <laughs> Hepsi büyük bizimkilerin.
Kaç tane var sorması ayıp?
otuz altı tane.
Ne?
A, yani kocam e, otuz altı yaşındayım demek istedi.
Ha, ben de ne anladım, hay Allah. Benim Hacı Gafur isminde bir arkadaşım var da... onun bir kiracısı varmış. Allah düşmanımın başına öyle kiracı vermesin. Herifin tam otuz altı çocuğu, yedi karısı, on beşte kayınvalidesi varmış. Federasyon gibi aile değil mi? <laughs>
Merak etmeyin. Biz kocayız, bir de karı. Çok da mutluyuz üstelik. <laughs>
Ne işle iştigal ediyordunuz acaba? Af buyurun ama merak ettim de.
Ben mi? Oo, istasyonum.
Kocam benzin istasyonunda pompacı olarak çalışıyor da... E, pompacı yani.
Demek beyefendi sürekli pompalıyor. Maşallah maşallah. Kaç yıldır?
Yeni sayılır. Ruhsatını ancak alabildik de.
Ne ruhsatı? Ben kaç yıldır evlisiniz onu soruyorum.
On iki.
Yedi.
İlk eşinden sonra evlendik de biz yeni evliyiz daha.
Ha evet, pompa da yeni, evlilik de yeni. <laughs>
Canım ikide bir pompayı ne karıştırıyorsunuz yani? Benim evim uğurludur. Daha önceki iki kiracım da ev alarak çıktılar. İki de çocuk yapıp çıkmışlardı.
Kısmetse biz de yapacağız bakalım. <laughs> Çocukları çok severim de ben. Eşim de çocuk yapmayı çok sever. <laughs>
Saatlerdir bekliyorum, Burcu hala gelmedi. Artık gelmez herhalde. Daha fazla gecikmeden işe gideyim bari.
Eleman nerelerdesin? Geç kaldığın için müdür çok sinirlendi.
Ne yapalım yani? Keyfimizden gecikmedik herhalde.
Vallahi ben karışmam. Amerika'da okurken öğrendiği bütün küfürleri etti.
E, şimdi nerede? Bari gidip bir yalan uydurayım.
Gel. İşte orada bak.
Aa, oo.
Little man eleman. Stupid. Ver. Stupid. Idiot. I kill you.
Ay, aa, oy,
Yandın yandın.
Ah, eleman.
oy, ben, ay, aa, ay.
Dikkat etsene salak şey.
Aa, aa, Burcu sen burada mıydın?
Herhalde buradaydım. Nerede olabilirdim ki? Bırak ben toplarım.
Burada olmana inanamıyorum Burcu. Ben seni köşede bütün gün bekledim. Oradan geçmiş olsaydım mutlaka seni görürdüm.
Şimdi bile görmedin. Neredeyse ezip geçecektin beni. Sabahta kaçırmışsın demek ki. Hem ben sana hesap verecek değilim.
Tabii Burcu, çok affedersin. Ben, ben isteyerek çarpmadım.
E isteyerek çarpsaydın bari. Eleman bıktım senin sakarlıklarından.
Ben sadece seni merak ettim Burcu. Yani gelmediğini sandığımdan acaba başına bir şey mi geldi diye korktum.
Gördüğün gibi bugün başıma gelen en kötü şey sensin.
Belki de işten ayrılmışsındır diye çok korktum.
Aslında buradan ayrılmayı düşünüyorum.
Ne? Ayrılacak mısın?
Neden olmasın? Beni buraya bağlayan hiçbir şey yok ki.
Ne demek yani, hiçbir şey yok mu?
Yok tabii. Ne olabilir ki? <laughs> Aslında bir süre daha kalabilirim. Senin müdürden nasıl fırça yediğini görmek çok eğlenceli olabilir. Mesela bugün geç kaldığım için o kadar sinirli ki ne yapacak doğrusu merak ediyorum.
Eleman.
Yes sir.
Yavrum, seninle konuşacağım var. Hurry up.
Ay.
Sonra olanları mutlaka bana da anlat, emi? <laughs> Beni affet eleman. Senden uzak durmam lazım.
Buyurun.
Sağ olun Suzan Hanım, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok iyi çay yapar.
Bunlar çay değil kahve hayatım, buyur.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Ah! Kahve döküldü.
Tüh, tek pantolonum leke olacak.
Çıkarın isterseniz.
Yok canım, olur mu?
Çıkarın bence Memnun Bey. Suzan Hanım hemen yıkasın.
Vallahi utanırım.
Yahu insan karısından utanır mı hiç?
Çıkar hakikaten. Ben hemen şimdi otomatik makinede yıkar kuruturum.
Vallahi bilmem ki.
Sen şu tuvalette çıkar kocacığım. Ben hemen yıkarım.
Eh, peki. Madem öyle istiyorsunuz.
Kocanız pek şeker bir şey Suzan Hanım.
Ya öyledir.
Arka oda bitti Suzan abla.
Peki terbiye. Bir de sandık odasının halılarını sil.
Peki abla. Kovalar tuvalette mi?
Hayır, mutfakta kovalar.
<laughs> Tamam, çıkardım hayatım.
Gel otur Memnun Bey. Doğru dürüst iki laf edemedik Allah aşkına. Ne kadar şanslısınız vallahi. Ne güzel bir çiftsiniz. Allah mesut etsin.
<laughs> Bir tanedir benim Suzan'ım.
Vallahi bazen bakıyorum da bunlar kesinlikle karı koca değil diyorum.
Nasıl yani?
Canım bu kadar yılın sonrasında böyle kumrular gibi kaç evli çift var Allah aşkına?
Ha.
Ha.
<laughs>
Eh artık bu mutlu çifti yalnız bırakmak gerekir. Değil mi? Bana müsaade çocuklar.
Müsaade sizin efendim.
Karımla ben sizi daima bekleriz efendim.
Eh fırsat olmaz ama gene de sağ olun.
Sağ olun.
Size iyi günler.
İyi günler.
Güle güle.
Çok teşekkür ederim memnun.
Canım ne önemi var karı koca arasında? Teşekkürün lafı mı olur? <laughs>
Karıcığım ha! Yedim ulan şimdi seni!
Aa, terbiye!